Çek balıkçı çek ağları, aynı günün akşamı Ankara'da bizi bekliyor eşsiz balık tatları, kırlangıç, lakerda ve levrek, işte balık buna denir. Sohbet, dostluk ve lezzet birleşir. Balık Ankara'da yenir. Balık Ankara'da yenir.
Kuzey Afrika ülkelerinden Fas'ın bazı köylerinde insan ömrünün ortalama yüz on yıl olduğu gözlenmiş. Sebebi ise köylülerin sürekli sardalya yemeleriymiş. Daha önce hiç duymuş muydunuz?
Gerçekten de balıkların içinde omega üç değerinin en yüksek olduğu türlerdendir sardalya. Gezici bir balık türüdür. Genellikle Ege ve Marmara'da bulunur.
Eskiden denizlerde ateş yakılarak kabartılır ve ağlara vurdurulurmuş. Bu yüzden halk arasında sardalyaya ateş balığı da deniyor hala.
Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında özellikle Çanakkale Boğazı'nda ve şimdi bulunduğumuz Gelibolu açıklarında Saroz'da avlanır.
Belki de bu yüzden Türkiye'nin ilk konserve fabrikaları Gelibolu'dadır.
Az sonra Türkiye'nin ilk konserve fabrikalarından birine gidip hem sardalya konservesinin yapılışını göreceğiz, hem de sektörün bölge için önemini konuşacağız Aygül Kemerli ile.
Ama önce günün balık yemeğini sunmak istiyorum. Asma yaprağında sardalye.
Oh, cooking. Ooh, cooking. Flavor and aroma. Cooking. Ooh, oh, oh, just a little flavor and a sweet aroma, filling all my soul. Yeah.
Sardalyenin tazesi, tuzlanmışı ve konserve halinde tüketimi yaygındır.
Çanakkale Boğazı ile Saroz Körfezi'nde avlanan lezzetli sardalyeleri Gelibolu'da tuzlamak ve konserve yapmak bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar dayanır. Köklü bir geleneği vardır bu sektörün.
Şu anda Türkiye'nin ilk balık konservelerinden bir tanesinde üçüncü kuşak sahibi Aygül Kemerli ile birlikteyiz. Aygül Hanım merhabalar.
Merhabalar Süreyya Bey.
Ee, şimdi sardalya son günlerde çok gündeme geliyor. Siz de bu köklü geleneğin üçüncü kuşak temsilcilerinden birisisiniz. Bu sektörün bölge için önemi konusunda neler düşünüyorsunuz?
E, fabrikalarımız e, yaklaşık altmış yetmiş yıldır olan fabrikalardır. Türkiye'de kurulan <clears throat> konservelerde ilk konserve fabrikaları Gelibolu'da kurulmuştur. Hala da devam etmektedir. Özel bir iştir. Özellikle tuzlu balık konservesi, ançüez, e, lekarde, çiroz, bunlar çok özel e, işlenmesi gereken ürünlerdir.
Benim en çok merak ettiğim, sanıyorum izleyiciler de aynı şeyi merak edeceklerdir. E, tuzlu balık konservesini e, marketlerden, reyonlardan veya e, toptancı gıda marketlerinden aldınız. Kutusuyla beraber eve geldiniz. Bunu kullanıma ve tüketime hazır hale nasıl getirebilirsiniz?
Tüketici e, özellikle yeni nesil tuzlu balığı yemeyi çok bilmiyor. Eskiden e, çok bilen ve çok iyi satılan bir üründü bu. Ama şimdi açıyorlar e, kutuyu veya kavanozu, alıyor ve bu ne, bu çok tuzlu deyip yiyemeyebiliyor. Şimdi biz e, bunların birçok şekli vardır. Genelde açıp bu şekilde tuzlu olarak işte domates salatasının üstüne veya e, pizzalarda, ançüezlerde bu şekilde direkt kullanıyor. Ama ben e, bunu bir yeme tarifi vermek istiyorum ve muhakkak da e, izleyenlerin bunu bir kere denemesini istiyorum. Şimdi tuzlu balığı alıyoruz, kılçıklı veya kılçıksız. Bunu e, bir saat, bir buçuk saat kadar e, normal suda bekletiyoruz. Hani ılık falan değil, normal suda, içine hiç sirke falan katmadan. Çünkü bazı kesimler bunu, birçok insan sirkede bekletilmeyi bilir ama doğru olan normal suda bunu bekleteceksiniz. Beklettikten sonra bunu bildiğimiz süzgüde süzelim. Oradan çıkaralım, kağıt havlunun üzerinde koyup güzelce kurulayalım. Tabağımıza bunu servis yapalım. Bir tarafta üç dört diş sarımsak, yani balığımıza kadar bu iki diş de olabilir, beş diş de olabilir. Sarımsağı güzelce ezelim. Maydanozu ince ince kıyalım. Bu tabağımıza aldığımız sudan çıkartıp kuruttuğumuz balığın üzerine sarımsak ve maydanozu güzelce koyalım. Zeytinyağı, limonu bir güzel çırpalım. Bunu da onun üzerine koyalım. Afiyet olsun, gerçekten çok değişik bir tat olduğunu görecek yiyen kişiler.
Ne demiştik? Sardalyanın avı en çok Temmuz ve Eylül ayları arasında verimli olur. İşte üzümlerin bağ bozumu bu lezzetli balığın en yağlı zamanına denk geldiğinden asma yaprağına sarılarak mangalda pişirilmesi çok iyi netice verir.
Bakalım konuğumuz da beğenecek mi?
Bugün sizler için asma yaprağında sardalye hazırlayacağız. Malzemelerimiz: on adet sardalye balığı, yirmi adet taze asma yaprağı, asma yapraklarının yumuşak, damarsız, düzgün, tüysüz olmasına özen gösteriyoruz. Narinci üzümünün yaprağı bu tarif için idealdir. Marinat malzemesi için yarım yemek kaşığı tuz, bir limonun suyu, dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tane karabiber, iki ya da üç adet defne yaprağı. Önce sardalyelerin pullarını bıçakla kazıyıp yıkıyoruz. Bir kasede marinat malzemesi olan tuz, limon suyu, zeytinyağı, karabiber ve defne yapraklarını karıştırıyoruz. Balıkların suyunu iyice süzdükten sonra genişçe bir kaba alıyoruz ve hazırladığımız karışımı üzerlerine dökerek bir süre dinlenmeye bırakıyoruz. Asma yapraklarının saplarını diplerinden koparıyoruz. Yapraklar taze ise önce kaynar suya, sonra soğuk suya atıp çıkarıyoruz. Salamura ise tuzunun gitmesi için bir süre ılık suda bekletip yıkıyoruz. Yaprakların parlak olan dış tarafları alta, damarlı olan iç tarafları da üste gelecek şekilde tezgaha koyup düzeltiyoruz. Yaprağın bir kenarına balığı yerleştiriyoruz ve yuvarlayarak sarıyoruz. Sardalyelerin baş ve kuyruk kısımlarının açıkta kalmasına özen gösteriyoruz. Yaprakların üstünü fırçayla yağlıyoruz. Önce etli kısmı ateşe gelecek şekilde ızgarada iki tarafını çevirerek pişiriyoruz. Yaprakların renkleri değiştiğinde sardalyeler pişmiş demektir. Afiyet olsun.
Merhaba, Balık Ankara'da Yenir'in bugünkü konuğu Yavuz Donat. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Teşekkürler.
Sizi burada ağırlamak bizim için çok büyük bir mutluluk oldu.
Teşekkür ederim.
Bugün size Gelibolu'nun e, simgesel bir balığı olan sardalyayı sunacağız. Asma yaprağında sardalya balığı var menüde. E, bu sardalya balığı e, inanılmaz özellikleri olan bir balık. Aslında küçücük boyu var. E, on bir santimden yirmi beş santime kadar yenilebiliyor. Fakat içinde barındırdığı omega üç yağ asitleri insan ömrünü uzatmada, insanın sağlıklı yaşamasında inanılmaz faydalı. yüzde on sekiz yirmi iki arasında protein var. Ee, şeker dengelemesi yapıyor. Ee, vücudun aç kalmamasını e, dengeliyor. Dolayısıyla tokluk hissi veriyor. D vitamini var. B on iki var. Yani sardalyada hayat var. Sardalya'nın asma yaprağına sarılması tesadüfi değil. Örneğin e, bakla bahar ayında Çok taze olarak sunulur. Bakla neyle yakışır? Dereotuyla yakışır. Dereotu niye doğmuştur? Pıtır pıtır o mevsimde çıkar baklayla beraber. Dolayısıyla bakla dereotuyla iyi uyuşur. Sardalya balığı da böyledir. Özellikle balıkların en yağlı olduğu dönem üzümlerin bağ bozumuna denk gelir. Arkamızda bulunan asma ağacından sabahleyin yaprakları topladık ve size sararak biraz sonra sunacağız.
Evet. Sizin aranız nasıl? Balıkla ve deniz ürünleriyle?
Şimdi şimdi balık güzel e, Gelibolu'da. Bir de balığın üzerine onların bir helvaları var meşhur. Yani or evet, oraya giden mutlaka dönüşte yanında sardalya getirir, peynir helvası getirir.
Evet, peyniri.
Evet.
Şimdi Gelibolu'da onları yediniz.
Şimdi e, bu sardalya balığını Gelibolu'da e, tuzlayarak da yiyebiliyorlar. Çünkü mevsimi çok kısa. Kısa olduğu için e, o balıktan uzun süre yararlanmak gerekiyor. E, bu tuzu arıtıp e, üzerine sızma yağı döküp veya e, ona salatavari bir sunumla e, uzun süre yiyebiliyorsunuz. E, bu da Gelibolu'ların ayrıca sunduğu bir e, yapım şekli. Fakat Gelibolu'da en yaygın olan e, sardalya pişirme şekli e, Gelibolu usulü sardalya. Denizden alıyorlar. Üzerindeki pullarını bile ayıklamadan, zaten sardalyanın pulları e, birbirine intibak etmediğinden çok kolay ayrılıyor. Denizden çıkar çıkmaz pulların büyük çoğunluğu ayrılıyor. Onu mangala olduğu gibi koyuyorlar. Bağırsaklarını ve iç organlarını temizlemeden yerken temizliyorlar.
Temizlemeden.
Bu e, müthiş bir lezzet veriyor sardalya balığına.
İskelede zaten Gelibolu'da iskelede onu yapanlar çoktur.
Evet.
Evet.
Mangalda ekmek arası, evet evet.
Ekmek arası, evet.
Siz en çok hangi deniz ürününü, balığı tercih ediyorsunuz?
Özel bir tercihim yok.
Hepsini seviyorum.
Hepsini seviyorum ama şimdi balık Ankara'da yenir dedin. Gerçekten güzel. Çünkü Ankara'da balığı yiyorum. Bir, ne yediğimi biliyorum. Kalitesinden eminim. İkincisi hesap öderken de o hesabında makul bir hesap olduğunu biliyorum. Yazları da eh, belirli bir zaman gidebiliyorsak eğer bir Bodrumluluk var. Bodrum'da da gidiyorsunuz. Yediğiniz balığı bir kere tam olarak bilmiyorsunuz. Çiftlik balığı mı, deniz balığı mı? İkincisi fiyata gelince de herhalde şu anda <laughs> yani şimdi e, gidin Miami'de balık yiyin, daha ucuza yersiniz. Gidin Fransa'da istediğiniz bir lokantaya gidin, gidin Tokyo'da yiyin. Vallahi bizim Bodrum'dan daha ucuz.
Yemeklerimiz de geldi.
Evet.
Daha önce denemişsinizdir değil mi?
Evet. Porsiyonlarımız da çok iyi maşallah. Giderken bu artanları da yanımıza götüreceğiz. <laughs>
<laughs> Paket hizmeti programımızdan sonra.
Şimdi ben sizi e, ta öğrencilik yıllarımdan, e, subaylık yıllarımdan gittiğim her yerde takip ediyorum. Hatta şark görevindeyken e, çok dikkatimi çekerdi.
Askerlere istirahat verdiğimizde gazinoya koşanlar, o mezralarda, küçük taburelerde oturan Siirtliler. Ne zaman, kürsü, evet evet.
Taburelere kürsü derler.
Ne zaman baksam hep Yavuz Donat'ın köşesini okurlar. Yani sizi Türkiye'de hemen hemen okumayan, sevmeyen, hatta başka görüşte insanlar var.
Sağ olsunlar.
Sizin isminizi duyunca inanılmaz bir saygı duyuyor. Bunu nasıl başardınız?
Şimdi bak Süreyya'cığım, <clears throat> yaptığın işi seviyorsan ve o iş seni her anlamda tatmin ediyorsa, severek yapıyorsun, yorulmuyorsun. Halkın arasına girdiğiniz zaman e, halk sizi kucaklıyor ve eğer gazeteciyseniz yazacağınız o kadar çok şey çıkıyor ki. Şimdi Cumhuriyet'in onuncu yılında, e, onuncu yıl çok büyük görkemli törenlerle kutlanacak, bir sürü sloganlar hazırlamışlar. Tabii sloganlar hep Atatürk üzerine. Yazmışlar yüzlerce slogan, Atatürk'e getirmişler. Efendim demişler, işte bunu bütün duvarlara, şeylere asacağız her yere. E, bu sloganlardan hangilerini beğenirsiniz? Atatürk bakmış yüzlerce slogan, hepsini çizmiş. Tek bir şey kalmış. Atatürk içimizden biri. Atatürk'ün bugün hala yaşaması ve büyüklüğü halktan kopmamasından gelir. Buradan benim çıkardığım ders şudur. Eğer siyasetçi isek ve iktidara geleceksek, halkla geleceğiz, halkın içinde olacağız. Eğer gazeteciysek, yani burada oturmayacağız, halkın içinde olacağız. Yani ne yapıyorsak halk için yapacağız. Halkın içine girdiğiniz zaman da halkın dilini görüyorsunuz. Neden hoşlandığını ya da neye tepki gösterdiğini görüyorsunuz. Eğilimlerini görüyorsunuz. Ve bizim halkımız öyle fanatik, kavgacı falan da değildir. Mesela liderler çıkıyor, kavga falan ediyorlar. Halk o kavgayı seyretmeyi seviyor da <laughs> kavganın edilmesini de istemiyor.
İstemiyorsun.
O sebeple ben gezmekten zevk alıyorum, hala geziyorum. E, bugün de Gelibolu'dayız. E, gerçekten çok güzel bir yerdir. Marmara Denizi aslında bir göldür, Marmara Gölü. Hele biz Marmara Denizi'nin etrafını bir otobanla çeviriversek, otoyolla ve Çanakkale Boğaz Köprüsü'nde yapıversek, Gelibolu bugünkü konumunu falan çok üzerine çıkar. Yani Gelibolu dünyanın en güzel yerlerinden biridir. Ee, iklim bakımından hem o tertemiz havası vardır, bir de manevi iklimi vardır.
Evet.
Evet.
Yani bir zafer destanının yazıldığı topraklardır. Yani ta- tarihin yazıldığı yerdir ve tarihin hala yaşandığı yerdir. E, günümüzde ulaşmak eskiden zordu. Şimdi duble yollarla kolaylaştı. E, darısı otoyola.
Soğutmadan tadına bakalım isterseniz yavaş yavaş.
Afiyet olsun.
Şimdi bu asma yaprağının da özellikle olması gerekiyor. Türkiye'de en iyi üzümün yaprağı narince yaprağıdır Tokat bölgesinde. Onda hiç damar ve e,
Erba, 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 Erbaa'dadır.
kalınlık yoktur. Erba tabii.
Erbaa'nın, Erbaa'nın yaprağı çok meşhurdur. Ee, ve bir markadır.
Evet.
Tokat Erbaa'nın yaprağı.
Evet.
Yurt dışına gider. Marketlerde falan eskiden bulmak zordu. Şimdi oralarda da boldur.
Siz e, ilk yıllarınızdan beri, gazeteciliğe başladığınız ilk yıllardan beri halkla çok iç içe, her kesimiyle yakın diyalog halinde e, bir kişi olarak Türkiye'de balık kültürünün e, istenilen seviyelerde olmaması, yeme içme kültürümüzün içinde çok fazla yer almamasını neye bağlıyorsunuz? Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede yaşıyoruz ama mutfağımızda çok da büyük yere sahip değil, değil mi balık ve deniz ürünleri?
Şimdi laf olarak çok güzel. Üç tarafı denizlerle ülkeli.
Evet.
Bu konuda destanlar yazıyoruz. Şiirler söylüyoruz. Üç tarafımız denizle çevrili. Biz Orta Asya'dan gelen bir toplumuz. Hiçbir komplekse kapılmayalım. Bizim denizle pek alakamız yoktur. Denizle en fazla ilgimiz olan bölge Karadeniz'dir. Onun da toprağı olmadığı için e, Karadeniz'e inşallah bir gün gideriz.
Evet.
Yani orayı görürüz. E, deniz çok az bir toprak ve sonra dağlar başlıyor.
Evet.
Karadeniz'de ekmeğini ya şeyden çıkaracak, çaydan çıkaracak. O çay da şey böyle çok diktir, yamaçta çay yetiştirecek. O çayı toplayabilmesi için kadının ya da o fındığı toplayabilmesi için kadın kendisini ağaca bağlar kaymamak için. Oradan onları toplar, ekmeğini öyle çıkarır. Karadeniz'de erkek de ya İstanbul'a göç edecek, gidecek yahut da denize açılacak, balık çıkaracak.
Evet.
İşte çoğu da hamsidir, onu yiyecek. Onun dışında bizim Akdeniz'de bir balık kültürü, Ege'de balıkçılık falan bu yaygın değildir. Ege'deki deniz kenarındaki köylere gidin. Süreyya'cığım, o köyler daha sahile yeni inmiştir. Köylerin eski yapısı biraz yukarıdadır. Hatta çok meşhur bir hikaye vardır. Eskiden bir adam yaşlanınca çocuklarına miras bırakacak. Eh, biz o zamanki daha ataerkil bir yapı, kadın erkek eşitliği biraz daha tartışmalı. Erkeğe e, şeyde ovada güzel yer, o ekilip biçilecek yer.
Daha
Kız çocuğuna ise boş ver. Ver deniz kenarında, ver deniz kenarında bir yer.
deniz kenarına.
<laughs> Şimdi o, <laughs> evet, şimdi, şimdi oralar iyi ki öyle olmuş.
Sonra oteller yapılsın oralara.
Hiç olmazsa Türk kadını o beş yıldızlı otellerin bulunduğu arsaların, o arazilerin sahibi olmuş. O tarihlerden bu yana gelen pek denizlere karşı bir şeyimiz var, uzaklığımız var. E, öyle olunca e, işte kırmızı et yemişiz. Bugüne geldik. Artık bugün doktor da diyor ki beyaz et yiyeceksin. E, balık diyor.
Evet.
Zihinsel gelişme için balık, çocuklar için balık. E son yıllarda giderek artıyor ama balığa ilgimiz.
Evet.
Her türlü teşviğe evet ama önce çevre, önce insan. Çevreye saygı duyarsak O konuda başarılı olabiliriz. Karadeniz insanı hakikaten yaptığı işe saygılıdır, çevresine saygılıdır. Denizi kirletmiyor, çevreyi kirletmiyor, yapıyor. Ama Karadeniz'den balığın en kolay geldiği, en kısa zamanda geldiği yerde Ankara.
Ankara.
Evet. Onun için biz Karadeniz'den daha taze balık yiyoruz Ankara'da.
Bir şey dikkatimi çekti. Hiç kimse limon kullanmadı. Bana en çok sorulan sorulardan birisi bu. Balığa limon sıkılır mı? Halbuki insanları e, kendi damak tatlarıyla baş başa bırakmak lazım. Limonda sitrik asit var. Sitrik asit tuza, şekere, ete, balığa hangi dokuya değerse değsin mutlaka kimyasal bir değişim yapıyor o bölgede. Bu bazısının damağına hoş gelebiliyor, bazısına hoş gelmeyebiliyor. Onun için insanları biraz serbest, serbest bırakmak lazım. Damak tadı çünkü renk katmanları gibi biraz zevke bağlı.
Peki o konuda serbest bırakalım. Bir başka konuyu sorayım sana. Burada bir de hanımefendi olduğu için yani daha da şey sorayım. Balığı elle yersek ne olur? Ne kadar ayıp karşılanır? <laughs> Yan masalar, ya hayır, bunu sardalyeyi değil.
Şu anda böyle bir niyetiniz mi var? <laughs>
Ama mesela Bodrum'da balık yiyoruz. Üstelik de evdeysek bir kere hiç, hiç kimse kusura bakmasın, hemen elle falan yiyoruz. Fakat o elle de çok güzel ayıklanıyor Süreyya'cığım. Yani ne diyorsun?
Şimdi insanların e, rahatını engelleyici hiçbir görgü kuralı olamaz. O tamamen e, sizin oradaki vereceğiniz karara bağlı. Yani elle yerseniz finger bowl istersiniz. Çünkü e, kabukları da elle yiyorsunuz. E, kılçığı zor ayıklanan bir balığı elle yiyip ellerinizi e, kolonyalı mendille veya bezle e, silebilirsiniz. Bir balık bıçağı var mesela.
Evet.
E, biz bunu filoto balıklarda getirmiyoruz. Balık bıçağı bazen diyorlar ki niye keskin değil? Balık bıçağı kesmek için değil. Tamamen kılçığı ayırmak için. Onu da filoto balıkları getirmeyince bazen e, sıkıntı yaşayabiliyoruz ama izah edince e, mantıklı olduğuna varıyor insanlar. Eskiden siz e, bir manşet atardınız, Türkiye'de gündem değişirdi. Ama şimdi deneyimleriniz öyle bir e, noktaya geldi ki bir paragraf yazı yazdınız, hiç unutmuyorum. O fotoğrafı koydunuz. Ben o rüzgar güllerini görünce Türkiye'de niye enerji sıkıntısı çekiyoruz, niye yenilenebilir enerji kullanmıyoruz, niye bedava kaynaklardan faydalanmıyoruz diye o yazınızdan çok kısa bir süre sonra ben takip ettim. E P D K e, bunu gündemine aldı ve birdenbire e, rüzgar enerjisine dönüşüm başladı Türkiye'de ve bu o yazınızdan sonra oldu.
Eğer ülkeyi yönetenler, ülkenin önderleri balık yiyelim, hadi balıkçıya gidelim, hadi balık derse belli bir noktaya gelir.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Ben gazeteciliğe başladığım zaman İsmet İnönü başbakandı bin dokuz yüz altmış üç yılında. Devlet operası, balesi, tiyatrosu herhangi bir oyuna başlayacağı zaman başbakandan gün istenirdi. Efendim ne zaman gelirsiniz?
Evet.
Sizin geleceğiniz güne göre galayı ayarlayacağız. Eğer başbakan mutlaka operaya, tiyatroya, baleye ve galaya gidiyor ise bakıyorsun başbakanla birlikte
Herkes.
Evet.
bakanlar da geliyor. Milletvekilleri de geliyor. Bakan olmak isteyenler de geliyor.
Medyada yer alıyor aynı zamanda.
Liderlerin yerine evet, iş dünyası geliyor, medya geliyor ve o bir yükselen değer olarak yürüyor. Bence de gıdamızda temiz gıda, balık, yararlı şeyler.
Hı hı.
E, ülkeyi yönetenlerin işi zaten sadece şey değildir, laf üretmek değildir.
Konuşmak değil.
Evet, icraat.
Yani <laughs> bu konuda da siyaset üretmektir.
Haklısınız. Katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz programımıza.
<laughs> Karnımız doymadı.
Şimdi doyuracağız. <laughs> İzleyenlerimize hoşça kalın diyeceğiz. Ondan sonra karnımızı doyurmaya devam edeceğiz. Konuşmaktan fırsat bulamadık. Tadına bile bakamadınız tam olarak, değil mi?
Peki bugün e, günümüz sardalya günü.
Evet.
Peki sardalyanın üzerine e, Gelibolu'nun o peynirli helvasını da yiyecek miyiz?
Evet.
Tabii ikram edeceğim yemekten sonra.
Peki. <laughs>
E,
Programımızın sonuna gelirken ben hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili izleyicilerimize. E, biliyorsunuz program çekimlerimiz, hazırlıklarımızın başladığı ilk günden itibaren sizlerleyiz, sosyal medyadayız. Facebook ve Twitter sayfalarımızdan bizlere ulaşıyorsunuz. Çok güzel yorumlarınızı, sorularınızı, önerilerinizi gönderiyorsunuz. Adreslerimizi tekrar etmek istiyorum. Facebook'ta Balık Ankara'da Yenir sayfamız. Twitter'da da Ankara'da Balik sayfamız. Hoşça kalın.
Son bir şey daha söyleyebilir miyim?
Buyurun, tabii ki.
Benim eşim Gelibolu'ludur. Babası subay olduğu için Gelibolu'da doğmuş. Programdan ona da el sallayabilir miyim?
Tabii ki sağlayalım. <laughs>
aslında Canan Hanım gelmiş olsaydı Sardalye'nin yanına kalkan veya deniz levreği verebilirdi. Çünkü o çok sever. E, sevgili Yavuz Donat'tan zamansız ve usulsüz avlanmalar konusunda destek alma sözü aldık. Bol balıklı ve sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Çek balıkçı çek ağları, aynı günün akşamı. Ankara'da bizi bekliyor eşsiz balık tatları. Kırlangıç, lakerda ve levrek, işte balık buna denir. Sohbet, dostluk ve lezzet birleşir. Balık Ankara'da yenir. Balık Ankara'da yenir.